Çok çanta kullanıyorum, artık iyice bıraktım yani.
Gözlüğün güzel duruyor eğer durmasını istiyorsan.
Benim açım iyi mi?
Eğer herkesin telefonlarının da sesi
Buraya mı geçeceğim?
Sen buraya seni çekiyor.
şeyse, kapalıysa.
Cem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
2001 yılından beri kendi kurduğun CM Mimarlık bünyesinde mimarlık pratiğini sürdürüyorsun. Gördüğüm kadarıyla kendinizi böyle zamana, üsluba, bunun getirdiği baskılara pek boyun eğmeden tasarım yapmaya gayret eden, kente ve çevreye duyarlı bir mimarlık pratiği olarak tanımlamışsınız. Bu bağlamda malzeme, renk ve doku tasarım süreçlerinde hangisi senin için öncelikli, nasıl yer alıyor?
Şimdi buna böyle gayet beylik bir cevap vereyim mi? Hepsi diyormuşum. <laughs> Muhtemelen genel. Malzeme. Kesin malzeme çünkü hem rengi hem dokuyu barındırdığı için içerisinde. Dolayısıyla hani öyle hakikaten hepsi de demeye, öyle kaçamak cevap vermeye gerek yok. Yani malzeme bunu içeren bir şey zaten.
Üsluptan bağımsız, zamanın trendlerinden bağımsız tasarım yaptığınız için her seferinde biricik, tekil bir çözümü o projeye özel aradığınızı düşünüyorum. Bu anlamda aslında renk seçimlerinize baktığımda genel mimarlık dilinizi biraz modernist, fonksiyonalist bir estetik olarak nitelendirirsek rengin de genellikle bir fonksiyonu olduğunu gözlemliyorum. Yani belli bir fonksiyona karşılık geldiğini. Şöyle bir örnek vereyim. Mesela hep İstanbul'da 10 kattan 25 kata kadar yüksek katlı konut grubunda bir baza tanımlaması açısından farklı bir renkli cephe kullanılmış. Ya da Doğuş yönetim binasında bildiğimiz böyle zarif ritimli bir strüktürlü cephe tasarımının içinde ona kontrast ciddi renkler iç mekanda. Murathan Mungan evine geldiğimizde orada bir tevazuyla geriye çekilmiş ve yapının kendi rengini ortaya koymasına ilişkin bir işte mimari dil. Tasarımlarında renk seçimini nasıl ele alıyorsun? Neye göre karar veriyorsun?
O aslında baştan oluşan bir şey değil. Yani hani şurası renkli olsun diye başlayan bir tasarım süreci yok. Ama olgunlaştıkça bir yerlerden seni çağırmaya başlıyor. Ya da beni çağırmaya başlıyor. Aa, şuraya şöyle olabilir diye. Dolayısıyla nötr herhangi bir yapıda bile duvar rengine ya da tavan rengine, malzemeyle direkt değil, hani boyayabileceğiniz bir renge tasarım aşamasında muhtemelen hiç karar vermedim. Hatta bilakis yani bir yürüsün, bir görelim, hani bir üçüncü boyuta gelsin, ondan sonra Şeyi veriyoruz. Renkleri veriyoruz genelde. Boyanabilir. Yani malzemeye bağlı değil, değiştirilebilir bir şeyse.
Mesela tasarladığınız şarap bağında aslında bir deneyim tasarımı var orada, bir şarap tadım süreci.
Hı hı.
Bir sürü malzeme, farklı malzeme kendi var olduğu haliyle bir arada. Genel yaklaşımınızın bu olduğunu bir ölçüde iç mekanda söylemek mümkün mü?
Mümkün aslında. Şimdi orada endüstri yapısı olduğu için o. Endüstri zaten kendinden başka hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Yani o brutal hali şeyinden gelir. Yani pragmatik olmak orada tamamıyla şey o. Çünkü bir tane fazlası yok. Yani o işe yarama hiçbir şey yok.
İşe yaramayan hiçbir parçası yok.
Yani endüstrinin gereği o zaten. Dolayısıyla orada da malzeme kararını verirken bunu böyle frapanlaştırmadan, üzerine herhangi bir şey kaşelemeden yürütmeyi tercih. Aslında genel olarak böyle. Yani rengin girdiği, söylediğin konut projesinde de mesela hep İstanbul'da biraz hani insanı gıdıklayan ya da tarife ihtiyaç olabilecek. Yani bir şey yapıyorsunuz, 15 katlı yapı yapıyorsunuz. Aşağıdan mesela işte fıstık yeşili ev diyorsunuz ya da fıstık yeşilin altı der. Yani bir tane renk verirseniz onu 360 derece tarif etme şeyiniz var. Yani adreslemek yani.
Dolayısıyla o bir referans, bir referans.
Evet, bir tür aslında semiyolojik olarak bakıyorum bazı renklere, şeylere. Yani tamamıyla bir gösteren, evet, görülen.
Ve görülen ilişkisi olarak.
Evet, evet.
Biz seni aslında sadece mimarlıkta tanımıyoruz. Hatta belki mimarlıktan daha uzun zamandır müzik hayatında var. 1996 yılından bu yana sen bir müzik programı yapıyorsun Açık Radyo için. Ahtapot'un Bahçesi. Onun dışında ne zaman mimarlık ve diye bir şey üzerine düşünsek interdisipliner alanlarda hep bir senin kapını çalarız. Aslında böyle çok renkli, çok ilgi alanı olan bir insan olduğunu gözlemliyorum. Bir mimar olarak, bir tasarımcı olarak farklı ilgi alanları olmasının insana getirdiği avantajlar var mı? Sen bunun faydalarını görüyor musun pratikte?
Ya faydalarını şöyle görüyorum. Kendi içimde görüyorum muhtemelen. Fakat feci yorucu olabiliyor bu iş yani. Dolayısıyla ben kendi kendime bunlarla beslenip bunlarla halleşip bir hale gelebiliyorum. Seviyorum da bu işi zaten. Fakat bu tabii fazla bir şeye dokununca sanki fazla sözüm varmış gibi oluyor ya. Aslında bunların hepsini ben bir şekilde anlamaya ve içselleştirmeye çalışan bir süreç izliyorum bunun içerisinde. Böyle bir şey söyleyebilirim yani. Hani böyle yarı kaçamak gene. Mesela ben bunları hobi olarak yapmadım. Yani 25 senedir radyo programı yapıyorum. 30 yıldır yazı yazıyorum. Müzikle, sanatla, şunda bununla ilgili. Birbirini etkileyen şeyler gibi gözüküyor. Ama bunları ben böyle gündüz işi, gece işi diye ayırmayı tercih ediyorum yani.
Ben açıkçası rengin metafor olarak birçok şeyi tanımlayabileceğini düşünüyorum ve kentlerin de rengi olduğunu düşünüyorum. Senin evinde hissettiğin İstanbul dışında ya benim kentim diyebileceğin başka dünya şehirleri var mı? Bunları herhangi bir renkle metaforik olarak tanımlayabilir misin? Yoksa kalben hep buralı mısın?
Ya da Türkiye'den.
Kalben buralıyım. Yani İstanbul'u daha iyi bildiğim, daha herhalde bildiğim için de belki daha çok sevdiğim, bilmiyorum. Ama yani o şehir seçmek çok zor. Yani tabii ki Mardin'i söyleyebilirim. Bilahare yani bir Akdeniz şehri olarak Antalya'yı tabii ki söyleyebilirim. Mavi derim, beyaz derim falan filan. Hani renk atamak kısa konu.
Peki sence mimarlığın ikonlarını ya da mimarlık üretimini renkle tanımlamak mümkün mü? Mesela Le Corbusier'i tek bir renk ya da Louis Kahn'ı tek bir renk olarak tanımlamak mümkün mü? Ya da Zaha Hadid'in üretimini gözünü kapattığında öyle aklına gelen bir şey var mı?
Var. Corbusier mesela ben hep böyle biraz daha Akdeniz'de olduğu için de herhalde hep böyle beyaz mavi diye gelir bana neyse. Kan mı dedin? Kan. Kan hep böyle kırmızı, daha böyle amber.
Zaha Hadid mesela.
Zaha Hadid'i herhalde siyah derim. Yani beyaz değil de siyah derim.
Peki Carlo Scarpa bence daha zor olanlardan.
Carlos Scarpa, evet Carlos Scarpa epey zor bir şey hakikaten. O da bence o kuşağın Akdeniz olduğu için hep o da böyle mavi, beyaz gibi.
Son sorum. Peki, sen kendini bir renkle tanımlayabilir misin?
Olmayan renkle. Yerken yeşilin tonlarını severim. İçerken beyazın ve sarının tonlarını severim. Gibi olabilir. O da hep yerinde ve şeyde.
Çok teşekkür ederim katıldığın için.
Sağ olun, teşekkür ederim.